Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün Alize Diva ile karşınızdayım. Alize Diva Baby, çok güzel bir renk, şöyle mavi. Her zaman kullandığım tığım dört numara bir nokta altmış milim hanımlar. Çok şık, çok kolay bir model anlatacağım. Ee, şöyle isterseniz yazlık koton türü iplerle gördüğünüz gibi benim kullandığım gibi kullanıp yazlık modeller yaparsınız. İsterseniz angora türü ipler kullanarak da mevsimlik yelekler, hırkalar, bluzlar yapabileceğiniz şahane bir model anlatacağım. Gerçekten çok kolay bir model anlatacağım hanımlar. Etol şal yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka, yelek yapabileceğiniz. E, isterseniz bebek yünü kullanarak bebek battaniyesi, bebek örgüleri de kullanabileceğiniz güzel bir model anlatacağım size. Şöyle herhangi bir ölçü vermiyorum hanımlar. Sadece model anlatımı yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle zincir çekmeye başlıyorum. Modelimizi zincir üzerine kuruyoruz. Bir miktar zincir çekeceğim. Ben zincirlerimi çekerken hanımlar, ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Diğer sosyal medya hesaplarımda da beni takip ederseniz sevinirim. Ee, Instagram'da, Pinterest'ten, TikTok'ta Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle takip edebilirsiniz hanımlar. Facebook grubumda Ayşe'nin El İşi Dünyası. Şöyle bu kadar benim için yeterli model anlatımı için hanımlar. Şöyle zincirimi tuttum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım. Tuttuğum zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere battım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan aynı zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın hanımlar, sayıyorum zincirlerimi. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Burada bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Ve trabzanlarımı yapıyorum. bir, aynı yere battım. iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi. yedi tane trabzanımı aynı zincirin içine yaptım hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Burada zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime giriyorum. Trabzan yapıyorum. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi. yedi tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. Tekrardan şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyoruz. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum. Tekrardan şöyle yedi tane trabzan yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Modelimiz iki sıradan oluşmaktadır hanımlar. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum ve tekrardan burada bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere battım, şöyle bir yuva. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna. Şöyle e, yuvam e, modelimi yaptım. Şimdi ipimi doluyorum, hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. İpimi doladım, içine batıyorum. V'mizin içine şöyle bir trabzan. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum hanımlar. Birinci trabzanın tepesine değil, ikinci trabzanın tepesine. Birinci trabzanımızı boş bırakıyoruz. İkinci tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Hemen yandaki trabzanın tepesine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımız oldu hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şu yuvamın içine giriyorum. Buraya bir, iki, üç tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Tekrar bir tane trabzanımızı boş bırakıyoruz. İkinci hanımlar. Bunu atmıyoruz. Buna batıyoruz. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Hemen yandaki trabzana. Trabzan, bir zincir, hemen yandaki trabzana. Bir zincir, hemen yanındaki trabzana. Şöyle beş tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Bir tane burada da yine bakın boş bırakıyorum trabzanımı. İpimi doladım. Şu yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan. İpimi doladım. Birinci trabzanı boş bırakıyorum hanımlar. İkinci trabzanın tepesine. Bir trabzan, bir zincir. Hemen yandaki trabzanı. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. İpimi doladım. Bakın buradaki trabzanımı yine boş bırakıyorum. Şu yuvamızın içine giriyoruz. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç tane trabzan da yuvamızın içine ipimi doladım. Bir tane trabzan boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Trabzan bir, bir zincir. Bunu bu şekilde sıramızı tamamlayalım hanımlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş trabzanımız oldu. Yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Birinci boş bırakıyorum. İkinci. Bu şekilde tamamlayalım sıramızı. Geldim sıra sonuna, yine zincir çekmeden ipimi doladım. Burada zincirim bakın dört zincir çekip dönmüştük. İçine batıyorum. Şöyle bir, bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir trabzan.
bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, dönüyorum, ipimi doladım. Bakın çektiğim bir zincir çektim ya, içine batıyorum. Şöyle kenarımızın düzgün gelmesi için şöyle kenar trabzanları yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine hanımlar. Bakın üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir ipimi doladım, aynı yere battım. iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi tane şöyle trabzan yapıyorum hanımlar. İpimi doladım, hiç zincir çekmeden burada üç tane trabzanımız var. Birinciye değil ikinciye tam ortaya batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncüye tam ortaya batıyorum hanımlar. Üçüncü trabzanın tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şuraya üç trabzan yaptık ya, birinciye değil ikinciye ortaya batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Tekrardan bir yuva oluşturdum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine tam ortaya batıyorum. yedi tane trabzan buraya hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi doladım. Bakın aradaki şu üçlü trabzan. bir, ikinciye batıyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir V oluşturuyoruz. İpimi doladım, hiç zincir çekmeden bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine. Yine yedi tane trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, yine geldim sıra sonuna. E şöyle yedili trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şurada şöyle kenardaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan.
Şöyle burada üç zincir değil bir zincir çekiyoruz kenarımızın düzgün gelmesi için. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Yine V'min içine giriyorum. Şöyle bir trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum hanımlar. Birinci trabzanı boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Bir trabzan, bir zincir çektim. Hemen yandaki trabzana battım. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımızı yaptık. İpimi doluyorum. V'min içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Birinci trabzana değil ikinci trabzana. Yine şöyle trabzan yapıyorum. Bir zincir arada. Trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş trabzanımız oldu. İpimi doluyorum ve hemen içine giriyorum. üç tane trabzan buraya. bir, iki, üç. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Birinci trabzana değil ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. İki sıradan oluşuyor dediğim gibi. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Ben biraz daha ilerlettim. Modelim şu an pek kendini göstermiyor. Ben biraz ilerlettim. Modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gerçekten modelim çok güzel. Çok şık bir model. Ben çok severek ve beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir hanımlar. Anlatabilmişimdir. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Burası modelimizin ön yüzü. Arka yüzü de bu şekilde hanımlar. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.